Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Evinde geçirdiği talihsiz bir kaza sonucu ayağını burkan Gülben Ergen'in sağ ayağında bağ yaralanması, dizinde de menisküs yırtığı oluştu. Bu haliyle görüntülenen Ergen hayranlarını üzdü. Ünlü sanatçı Gülben Ergen önceki akşam Uluslararası Kristal Elmas Ödülleri'ne katıldı. Çocuklar Gülsün Diye projesiyle yılın eğitime destek projesi ödülünün sahibi olan Gülben Ergen törene ayağı sargılı ve bastonlu bir halde katıldı. Ayağını burkan Ergen'in sağ ayağında bağ yaralanması, dizinde de menisküs yırtığı oluştu. Gülben Ergen törene ayağı sargılı ve bastonlu bir halde katıldı. Ünlü sanatçının bu hali sevenlerini üzdü. Ayrıca Instagram hesabından bir pozunu paylaşan Gülben Ergen iyi olduğu da mesajını da verdi. Kozmetik ürünlerine üzerine bir marka kurduğunu söyleyen Gülben Ergen, "İlk kez bir marka ile sizlerin karşısında olacağım ama detay vermeyeyim, sürprizi bozulmasın" dedi. Demet Akalın'ın kendisiyle ilgili yaptığı açıklamalar hatırlatan Gülben Ergen, "Ben Demet'i arayarak şaka iki kişinin güldüğü bir şeydir dedim. Dernek adına beni üzdü ama küslüğümüz söz konusu değil, iyi niyetinden şüphem yok" dedi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Gülben Ergen'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.